Sünnet düğünü. Okullar tatil olmuş, Aliş'in sünnet düğünü hazırlıkları başlamıştı. Önce davetiyeler dağıtıldı, süslü yatak hazırlandı. Sonra da Aliş'e sünnet giysisi alındı. Aliş'in kardeşi Maviş bu hazırlıklara bir anlam veremiyordu. Sünnet sabahı Aliş'i özenle giydirdiler. Beyaz takım elbise, pelerin, maşallah yazılı kurdele. Başına şapkasını takıp eline de asasını alınca pek yakışıklı olmuştu Aliş. Maviş imrenerek baktı abine.
Masallardaki prensler gibi oldun,
dedi. Evden çıkıp önce fotoğrafçıya gittiler. Aliş'in poz poz fotoğrafları çekildi. Maviş bir köşede sessizce olanları izliyordu. Dedesi yanına sokuldu. "Gel," dedi. "Sen de birkaç poz çektir." Çok sevinmişti Maviş. Aliş'in kırmızı pelerinini çıkarıp Maviş'e giydirdiler. Biraz uzun gelmişti. Yerlere değiyordu ama olsun. Şapka, asa da tamamlanınca gözlerine inanamadı Maviş. Aliş de kardeşini pek beğenmişti.
Sen de şimdi küçük prensese benzedin,
dedi. Neşe içinde fotoğrafçıdan çıktılar. Sıra şehir turuna gelmişti. "Eskiden sünnet çocukları ata bindirilip gezdirilirdi," dedi dedeleri. "Ama şimdi nerede? Atı bulsan gezecek yol yok." Üç araba arka arkaya şehir turu attılar. En öndekinde Aliş oturuyordu. Arabanın aynasına kırmızı bir eşarp bağlanmıştı. Babası sık sık kornaya basıyor, sünnet çocuğu taşıdıklarını tüm şehre duyurmak istiyordu sanki. Ev halkı düğün salonuna gitmek için hazırlanmaya başlamıştı. Anneanneleri kocaman bir kutuyla salona girdi.
İşte bu da Mavişimin giysisi,
dedi. Kabarık tül etekli, süslü, minicik bir gelinlikti bu.
Yaşasın!
Diye sevinçle bağırdı Maviş.
Ben de gelin oluyorum, hem de evlenmeden.
O gece düğün çok güzel geçti. Aliş'e çok armağan gelmişti. Maviş ne kadar gelin olursa olsun düğün Aliş'indi. Kardeşinin üzülmesini istemeyen Aliş, armağanlarını Maviş'le paylaştı. Canan Tan, Aliş sünnet oluyor, Maviş de gelin.